Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Yani genelde herhalde sadece ikiniz katılıyorsunuz, değil mi? Diğer derslere de mi bu şekilde? Hadi ya, hiç mi gelmiyorlar? Hiç girmediler mi? Tamam. Disk sürücüler. Konumuzu işleyeceğiz. Zaten modüllerimiz yenileniyor artık ama artık bu seneye yetişmedi de. Seneye de zaten size modül lazım değil. Yenilenmiş olsaydı iyi olurdu. Çok eski bilgiler de var içerisinde. Oraları zaten direkt geçeceğiz. Pek üzerinde durmayacağız. Biraz daha böyle günümüzde kullanabileceğimiz ve bize lazım olabilecek bilgilerin üzerinde durursak bizim için daha iyi olur. Sabit disklerle başlayacağız arkadaşlar. Tamam, tamam. Tamam, geç kalma. Sabit disk bizim bilgisayardaki verileri, istediğimiz verileri ya da işletim sisteminin üzerinde bulunan verileri saklayan kalıcı depolama birimi olarak tanımlayabiliriz arkadaşlar. Zaten sürekli kullandığımız bir terim. E, eski tür bir şu an hard diski görüyoruz ekranda. 7 katmandan oluşuyor ve her katmanda bilgiler 1 ve 0'lar halinde 5 yani 5 volt ve 0 voltlar halinde bu katmanların içerisinde saklanıyor. 7 katmandan oluşması ne anlama geliyor? Onunla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Yani bilgisayarımıza format atmış olsak bile bilgisayarımızı geriye yönelik olarak kurtarabiliyoruz. Belki her şeyi kurtaramayabiliriz ama üzerine yazılmış olmayan şeyleri kurtarabiliyoruz. Yani ne demek istiyorum? Örnek veriyorum, benim 250 GB'lık bir SSD'm ya da normal hard diskim var. Bunun tamamı doluydu. Bilgisayarıma format attım. Daha sonra bu üzerindeki katmanlardan dolayı eğer ben diyelim ki işletim sistemini kurdum 250 GB'lık hard diskime ve 20-30 GB'ını kullanmış oldum. O 20-30 GB'ın üzerinde yazılan ne varsa gider ama onun haricindeki 220 GB'lık kısım kurtarabilirim arkadaşlar bilgisayarımda. İşte bu oluşan katmanlar bunun olmasını sağlıyor. Bu manyetik katmanlar bu kurtarma işlemini gerçekleştirmemizi sağlıyor. Peki nasıl kurtarıyoruz? Veri nasıl kurtarılır? Flash bellekten ya da Ne bileyim, hard diskten, SSD'den, herhangi bir hafıza kartından veriyi nasıl kurtarabiliriz? Bunun için kullanabileceğimiz birçok farklı programlar var. Bunlardan bir tanesi benim masaüstümde zaten var. Data Recovery isminde veri kurtarma aracı. Hatta yani bu program haddinden fazla iş yapıyor. Tamamen kurtarma işi, silinenleri kurtar, içinde olanlar kalsın. Onun haricinde hard diskteki silinen bilgiler varsa onları kurtarma işlemini gerçekleştirebiliyor. Sadece dijital medyaları, video, fotoğraf bunları kurtar, geriye kalan dosyaları kurtarmana gerek yok diyebiliyoruz. Tamamını kurtarabiliyoruz ve bunlara ek olarak Android telefonlarımızda ya da Android işletim sistemi yüklü olan telefon, tablet ya da herhangi bir cihazdaki verileri de Android Kurtar menüsüyle kurtarabiliyoruz arkadaşlar. Yani bizim için önemli bir program ve aklımızda bulunsun. Yani bu programla verilerimizi geri getirebiliriz. Flash bellekteki ya da herhangi bir hard diskteki verilerimizi flash'ımızı takarak, şu an yanımda flash yok, takamıyorum ama bir tane hard diskim var. Bir nasıl yapacağınızı göstermek amacıyla hemen bilgisayarıma bağlayayım. Hard disklere başlamışken öncelikle biraz sert bir giriş yapmış olduk. Yani veri kurtarma işi aslında en az hard diskin ne olduğunu bilmemiz kadar önemli. Çünkü veri kurtarmak çok zor ve zahmetli bir iş. Ama ufak programlarla bunu yapabiliyoruz. En azından biz yapabileceğiz. Diğer arkadaşlarımızın işlerini görebileceğiz. Ve çok maliyetli bir iştir. Bunu dışarıda yaptırmaya kalktığınız zaman çok ciddi paralar ödemek zorunda kalabilirsiniz veri kurtarma işinde. Şu hard diskimin ucu girmedi de değiştiriyorum hemen. Şimdi bir tane hard diskim var. Onu bilgisayarıma bağlıyorum arkadaşlar. Belki ses gelmiştir size de, şu an bağladım. Programı kapatıp tekrardan açmak istiyorum. Evet, hard diskim geldi. İçerisinde zaten birçok veri var. Ama sadece göstermek için, kurtarma olayını göstermek için hard diskimi taktım. Data Recovery'yi çalıştırdım. Bazen de karşılaştığım bir sorunu da burada size söylemek istiyorum.
Bu hard disklerde kayıp bölümler oluyor. Nasıl oluyor bu diyeceksiniz. Hard diske tıklıyorsun mesela, işte açamam diyor hard diski ya da görmüyor hard diski. İşte orada veri kurtarma değil de kayıp bölme kurtarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani şu an gördü, bir problem yok ama bazen böyle hard diskimizi takıyoruz ve hard diskimizle ilgili hata veriyor ya da ne bileyim flash'ımızla ilgili tanımıyor flash'ımızı. İşte o durumlarda eğer elektronik bir devre kartlarında bir problem yoksa o durumlarda arkadaşlar sıkıntı kayıp bölme sıkıntısıdır ve bunu bu recovery programıyla, data recovery programıyla o kayıp bölmeleri kurtarıp hard diskimizi ya da flash belleğimizi kurtarabiliriz. Aklımızda bulunsun, önemli bir ayrıntı çünkü birkaç sefer böyle denk geldi. Flash'ı görmüyor, tanımıyor. Eğer elektronik bir lehimleriyle ilgili içinde bir problem yoksa donanımıyla ilgili bu şekilde kayıp bölme kurtar kısmından verilerimi kurtarabilirim. Şimdi mesela buradan neyi seçelim biz? Tamamen kurtar desek diyecek ki neyi kurtarayım bilgisayarında? C var, işte Enis Müminoğlu diye bir hard diskimi gördü. İşte FAT32 bir kurtarma dosyası varmış. SSD bilmem ne. İşte bir de bilinmeyen 128 MB'lık bir dosya var. İşte ben buradan kurtarmak istediğim elemanı seçiyorum. Sonraki diyorum. İşte kurtarmaya başlıyor. İptal edeyim tabii, ben bir şey kurtarmak istemiyorum. Bunu kurtardıktan sonra, yani %100 tamamladıktan sonra hard diskimin boyutu çok büyük olduğu için ve içerisinde çok bilgi vardı önceden de. Yani belki birkaç gün bile kurtarmaya çalışabilir. Hani belki bir 16 GB'lık bir flash'ı 3-4 saatte kurtarabilirken bir hard diski kurtarmaya çalıştığım zaman günlerce bile sürebilir arkadaşlar. O yüzden bunun da farkında olalım. Yani bu bilgisayarı kurtarmaya, bir şeyi kurtaracağımız zaman bilgisayarın günlerce açık kalabileceğini farkında olmamız gerekiyor. Anladık mı? Tamam, süper. Ya program çok güzel bir program. Mutlaka lazım olacak ilerleyen günlerde de size okulda hocalarınız işte kaybolan dosyalarını bulmanızı isteyecek ya da ne bileyim bana söyleyecekler falan. Ya her yıl mutlaka 2-3 tane böyle kurtarılması gereken hard disk, USB mutlaka geliyor. Çünkü herkesin önemli bilgilerinin olduğu dosyalar silinebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde bu programı kullanabiliyoruz. Şimdi geri gelelim. Yine aynı şekilde telefonu USB kablosuyla bağlayıp telefonun güvenlik ayarlarından Gerekli izinleri verdikten sonra telefon ya da tabletteki daha önceden olan verileri de kurtarabiliriz. Aslında yani baktığın zaman tehlikeli de bir durum yani. Hani güvenmediğin kişinin verilerini getirmek ileride başını ağrıtabilir. Ya da kimin verisini kurtarıyorsun? Kim istiyor bunu? O yüzden bunu herkese gelişigüzel bir şekilde yapmıyoruz. Bilinçli bir şekilde iyi niyetli olarak bize gelen kişilerin verilerini programla kurtarabiliriz. Ama onun haricinde dediğim gibi yani riskli bir iş aslında bu yapılan iş. O yüzden çok tasnif etmiyoruz eğer ciddi bir durum yoksa. Zaten bunu dışarıda yaptırmaya kalktığınız zaman yapan çok az yer var. Bilgisayarcıların çoğu da bu kurtarma işlemini gerçekleştirmiyorlar. O yüzden bilmeniz sizin için avantaj olacak arkadaşlar. Data Recovery programını tanımamız bizim için önemli diyebilirim. İşte Android'de dediğim gibi USB kablosuyla bilgisayarı telefonu bağlayıp işte bilmiyorsanız Data Recovery Android kurtarma yazıp Google'a yönergeleri izleyerek gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yok ben bilgisayarımda sadece silinen kısmı kurtarmak istiyorum diyorsanız, yani mesela Shift Delete ile sildiğin zaman kalıcı olarak siliyor ya bilgisayardan. Aslında onu silmiyor. Bu hard diskin üzerindeki senin görebildiğin katmandan bunu siliyor. Alt katmanlarda bu duruyor. Ta ki üzerine bir şey yazılana kadar, üzerine bir şey yazılırsa alttaki veri artık tamamen ulaşamamak üzere gidiyor arkadaşlar. Onun haricindeki verileri kurtarma şansımız çok yüksek. Yine aynı şekilde bunun gibi birçok internette programlar var. Bir iki tanesini göstermek istiyorum mesela hatırladığım. Data Recovery diye aratıp birçok programa ulaşabilirsiniz. Mesela Data Recovery yazalım. İşte bak, Data Recovery hizmeti bir firma, MyDisk diye bir firma veri kurtarma işlemi gerçekleştiriyor. Büyük ihtimal dünya para istiyor. İşte Data Recovery programı. Bu programı da biliyorum. Bu da çok kaliteli bir program kullandığım ama ücretli bir program arkadaşlar. Ama çok ekstra özellikleri var. Hatırlıyorum bu programı da. İşte birçok şey var. Benim kullandığım birkaç tanesinden bakalım. Recuva. Recuva Data Recovery. Bunu da kullandığım diğer ücretsiz veri kurtarma araçlarından bir tanesi arkadaşlar. Siz de indirip kullanabilirsiniz. Deneyin yani, böyle şeyleri sürekli deneyin. Çünkü çok önemli teknik konular.
Bir seferinde bir doktor arkadaşın hard diskini, resimlerini falan kurtarmıştık. Yani üniversitedeydim o zaman. Üçüncü sınıf ya da dördüncü sınıfta. Yani 250 lira gibi bir para vermişti ama şimdiki paraya göre kıyaslarsak tabii yaklaşık olarak belki 600-700 TL, belki daha fazla, bilmiyorum. Neredeyse bir ay o parayla geçinmiştik. Bir para vermişti bize verileri kurtardığımız için. Bu firmalar çok daha üzerini talep ediyorlar. Yani bu böyle 1000 lira, 1500 lira gibi değil. Çok daha üst. 10 bin lira, 15 bin TL ciddi şeyler için uğraşıyorlar ve güzel bir bilgi olarak aklımızda bulunsun. Gene yapamazsanız eğer, kullanamazsanız başta bir kendi flash'ınızda falan bir deneyin. Programın nasıl çalıştığının mantığına varın. Yapamazsanız ya da açılmazsa bana haber verirsiniz. Yardımcı olurum, beraber bakarız. Bir problem var mı? Hard disk ya da USB'lerden nasıl veri kurtaracağımızı gördük. Bir iki tane de program gördük. Evet. Tamam. Tamam. Recovery en başından Data Recovery diye mi aratalım? Tamam. Bu mu? He, Wiz. Evet var. Çok farklı programlar var arkadaşlar. Bunların arasındaki temel farklar neler biliyor musunuz? Mesela <clears throat> Recuva sadece dosya kurtarırken Data Recovery Suite'de bakın hem kayıp bölme kurtarabiliyoruz hem Android telefonlardan da veri kurtarabiliyoruz. Ya böyle farklı amaçlara hizmet eden programlar var. Tabii birbirine üstünlükleri de var. Bir tanesi mesela örnek veriyorum verileri karışık bir şekilde kurtarırken programların bir tanesi bunları klasörlüyor. Klasörlü olması benim işime yarar. Neden? Çünkü tek tek fotoğrafları aramam. Çünkü tüm belleğimdeki bir ve sıfırları kurtarıyor. Ve çok karmaşık dosyalar elde ediyor. Ben bu şekilde olmasını istemem. Çünkü tek tek bu sefer aramak zorunda kalacağım içerisinde. O zaman ne yapmam lazım? Sınırlandırmam lazım. Yani ya dijital medyayı kurtar diyeceğim ya da tamamen kurtar deyip arasından ayıklama yapacağım. Anladık mı?
Yani farklı kullanım alanları var. Çok farklı programlar var. Bunları denemek lazım. Çeşit çeşit. Mesela bir tanesinin kurtaramadığını diğeri ama şu Recovery, Data Recovery Suite ve şurada bak şu program EaseUS bu ücretli bir program zaten. Bunu kurtaramadığı veri çok azdır. Yani hani zaten lisanslıysa eğer tamamen kurtarır. Ama lisanslı olmayan sürümlerinde de işte mesela 2 GB'a kadar kurtarabiliyorsun gibi bazı özellikleri var. Veri kurtarma işi konumuz için önemli. O yüzden birazcık fazla üstünde durdum. Veri kurtarabilmeliyiz arkadaşlar. Evet. Seçiyorsun arasından, değil mi? Yani güzel bir şey mesela, güzel bir seçenek. Arasından seçip ya da hepsini seçip kurtaracaksın sonra. Hı hı, tamam. Yani farklı, çok farklı şeyler var. Bunlar çevrenizde denk gelirse okula falan getirirsiniz. Zaten tahminim okul Ocak'ta açılma ihtimali var meslek gruplarına. Yazılı. Yani şimdi ben size sınav yaptım. Yazılı sınavı soruyorsun, değil mi? Aynen, meslek dersimizin sınavını olduk. Sadece performans falan vereceğim. Diğer derslerin sınavında olacaksınız. Büyük ihtimalle okulda olacak gibi gözüküyor. Şimdi aşılamaya başlayacaklar yavaş yavaş. Aşılar gelmiş hatta bir kısmı herhalde. Arapgir'e de ulaşmış. İnsanlar aşılamaya başlayacaklar. Sonra gelirsiniz diye tahmin ediyorum. Neyse yani bir şekilde çözülecek, o sorun değil. Biz sınavımızı yaptık. Gelmeyen arkadaşlar gelip olabilirler. Gelmek istemiyorlarsa artık gelmedi, girmedi olarak gireceğiz notlarını mecburen. O şekilde halledeceğiz. Sıkıntı yok yani. Siz ikiniz en azından sınava girdiniz hepsine. Bir problem yok. Derslere de katılım sağlıyorsanız bir sorun olacağını düşünmüyorum. İyiyiz yani, bir problem yok. Şimdi hemen hızlıca bakalım. Zamanımız az kalmış. Biraz fazla uzattık sanırım veri kurtarma. Yani aslında bunu okulda denemek lazım ve birlikte denemek lazım ki mantığını anlayın diye ama ne yazık ki şu an imkanlarımız el vermiyor. Siz kendi artık bilgisayarınızda flash belleğinizi komple silin.
Sonra içindekileri kurtarmaya çalışın farklı programlarla. Güzel sonuçlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi hard disk üzerindeki verileri depolayan bir depolama birimi, işletim sistemi dosyalarından tutun da kendi kişisel fotoğraflarınıza kadar her şeyi içerisinde saklayabiliyoruz. İçerisinde bu katmanlara 0 ve 5 voltlar ile bilgiler bit şeklinde yazılıyor. Yani 1 ve 0'mış gibi de düşünebilirsiniz. Bilgiler yazılıyor ve o bilgilere göre manyetik bir okuyucu kafayla, bak şuradaki okuyucu kafayla oradaki 5 volt ve 0 volt ayırt ederek bu bilgiler okunuyor ve karşımıza işte işletim sistemi geliyor, bilgisayar geliyor ve ekranda gördüğümüz şeyler geliyor arkadaşlar. İşte sabit disk nedir demiş. Aslında birazcık açıkladık. 1 ve 0'ları tutan depolama birimi olarak tanımlayabiliriz. Elektromanyetizma nasıl çalışır demiş. Eski hard diskler için anlatıyor bu arada bunu. İşte IDE kablolarından bahsetmiş. Aslında yeni hard disklerde de durum biraz bunlara benziyor ama tam olarak aynı değil. <clears throat> Ya manyetik olarak hard diske yazma işlemi gerçekleşiyor 0 ve 1'lerle. Bu şekilde bilmemiz yeterli. Okurken de okuyucu kafa, manyetik okuyucu kafa o 0 ve boş 5 voltları, 0 ve 1'leri okuyup karşımıza anlamlı hale işlemci sayesinde getiriliyor. İşte burada dalga hızından şeyden falan bahsetmiş ama bunlar artık çok hızlandı artık. Yani doğru bilgiler değil. O yüzden devam ediyorum arkadaşlar. Disk üzerine veri bitlerinin yazılması, disk üzerinden veri okunması. Az önce belirttiğimiz gibi <clears throat> manyetik kafa sayesinde yazılmış olan 0 ve 5 voltlar okunup anlayabileceğimiz türe çevriliyor. İşte çalışma yapısından bahsetmiş, nasıl çalıştığından. Ben aslında bunlardan ziyade biraz daha çeşitlerine değinmek istiyorum. Şimdi bizim günümüzde kullandığımız 3 çeşit hard disk var. HDD hard disk, hatta Google'da da hemen aratabiliriz. HDD, SSD ve SSD. Günümüzde karşımıza çıkabilecek hard disk çeşitleri bunlar.
Fotoğraf hızlarıyla alakalı bir şey var mı diye bir baktım da. Neyse, çok önemli değil. Bak şimdi. He? Tamam, çok önemli değil hızlarını. Şimdi ben zaten birazcık bahsedeceğim bunların neler olduğuyla ilgili. Bu üçünü bilmemiz lazım. Bu HDD bizim laboratuvarda kullandığımız hard diskler. Hard disk drive diye açılımı var. Bunlar hard diskler, okullarda kullandığımız ya da herhangi evlerinizde de olabilir. Bilgisayarımızın hard diski 7 katmandan oluşuyor dedik. Diskler var. 7 katmanlı şekilde içini açtığımızda zaten bunu görürüz. Ve her bilgi, her eklediğiniz bilgi bu 7 katmana da yazılıyor. Daha sonra format vesaire gibi şeylerden sonra aslında bilgisayardan silinmiş gibi dursa da aslında bu silinmemiş oluyor ve buradan kurtarabiliyoruz. SSHD burada aslında HDD'ye birazcık yapı olarak benzese de veriler biraz daha sistematik bir şekilde işlenmiş ve veri iletimi HDD'ye göre daha hızlı. Yani bu üçü arasında bir kıyaslama yapmak istersem bu X hızındadır. X hızında. SSHD 10X hızında. SSD 100X hızında. Yani teoride bu bu şekildedir. SSHD HDD'nin 10 katı hızında çalışır. SSD de SSHD'nin 10 katı hızında çalışır ve SSD HDD'nin 100 katı hızında çalışma, veri transfer edebilme kapasitesine sahiptir teoride. Ama pratikte bu kadar fark bu kadar olmaz. Yani bu X ise işte bu 3x'tir. Bu da 10x gibidir mesela olarak bunları ayırt edebiliriz. Yani bunlar arasında bir hız sınırlaması yaparsak, hız karşılaştırması, SSD büyüktür SSHD büyüktür Hard Disk Drive. Bizim okulda kullandığımız normal hard diskler arkadaşlar. Boyutları burada aynıymış gibi gözükse de aslında hızla boyut arasında ters orantı var. Yani en büyük HDD iken SSHD biraz daha küçüktür. SSD ise bunlara göre en küçüktür arkadaşlar. Ve yapısı flash belleğe benzer. Disklerden değil, flash belleğe benzer yapısı arkadaşlar. Ve bu şekilde veriyi daha hızlı aktarabilme imkanına sahip oluyor. SSD, SSHD ve HDD yani Hard Disk Drive arasındaki hız farkını anlayabildik mi?
Süper. Arkadaşlar zaten bunu bilmemiz bizim için yeterli. SSD'nin flash belleğe benzediği yapısını bilmemiz, diskler şeklinde değil de flash bellek gibi çalıştığını bilmemiz bizim için önemli. Yani bunun ayrımını yapmamız hard disk konusunda bizim için yeterli. Şimdi zamanımız bitti sanırım, birkaç dakikaya kapanacak diye biliyorum. Ufak bir ödevimiz var. SSD, hard disk ve SSHD arasındaki hard disklerle ilgili bilgi toplamanızı istiyorum. Tamam mı? Ve bunları karşılaştırıyorsunuz arkadaşlar. PowerPoint sunusu yapabilirsiniz. Yani 8-10 slaytlık bir slide olabilir. Bunları karşılaştırıyorsunuz. SSD nedir? Bir bakın internet ortamında benim anlattığımın dışında neler bahsetmiş. SSD ile ilgili mutlaka farklı bilgiler, teknik bilgilere ulaşacaksınız. İşte SSHD nedir? Mesela günümüzde kullanılıyor mu? Şu an kullanılmıyor çok mesela. Benim laptopumda, şu anki kullandığım laptopta SSHD hard disk var. Ama şu an yeni üretilen bilgisayarlarda SSD oluyor ya da normal hard disk oluyor. Mesela niye bu şekilde yapıyorlar? Niye SSHD'yi, hibrit SSD'yi çıkardılar? Hibrit ne demek biliyor musunuz bu arada? Hibrit karışım demek. Yani buradaki olay hem hard diskin özelliklerini hem de SSD'nin özelliklerini birlikte kullanmak demek. Mesela arabalarda çok kullanılır hibrit terimi. Yani hem elektrikli hem benzinli gibi düşünebiliriz. Dersimiz bu arada son buldu herhalde, değil mi arkadaşlar? Uyarı verdi bana. Tamam, bugün başka dersimiz yok. Yarın görüşürüz arkadaşlar, olur mu? Ödevimizi yapalım ama unutmayalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.